Merhaba arkadaşlar, benim bir bugün sizlerle gördüğünüz gibi birebirlik Rubik küp var. Bu arada bir tane Rubik küp alıp onun bir parçasını sökerek benim gibi elde edebilirsiniz bunu. Ama bu Rubik küp birazcık kırık çıkacaktır. Yani böyle atınca kırılabilir. Onu hiç hemen böyle alacaksınız o parçayı. Böyle kırılınca oraya sabitleyeceksiniz böyle. Mesela böyle. Tamam. Artık çıkmıyor gördüğünüz gibi. Bugün size bunun nasıl çözüldüğünü söyleyeceğim. Hadi geçelim.
Üst yüzünü geriye döndürün. Çalıştıktan sonra algoritmaya hazır olacaksınız. İşte başlıyoruz. Küpün üst yüzünü geriye döndürün. Soldaki yüzü öne çevirin. İki kez tekrarlayın. Üstteki yüzü sola çevirin. Üstteki yüzü sağa çevirin. Harika gidiyorsunuz. Devam edelim. Küpün üst yüzünü geriye döndürün. Küp tamamen dönecektir. Sağdaki yüzü öne çevirin. Soldaki yüzü öne getirin. Harika. Sağdaki yüzü öne çevirin. Bunu üç kez tekrarlayın.
Doğrudur Caner Bey.
Küpün üst yüzünü geriye döndürün. Üstteki yüzü sağa çevirin. Sağdaki yüzü öne çevirin. Küpün üst yüzünü öne getirin. Soldaki yüzü öne getirin. Neredeyse bitti. Üstteki yüzü sağa çevirin. Üstteki yüzü sola çevirin. Artık bir uzman olduğunuz için daha fazla yaratıcılığa ihtiyaç